Isparta'da gül zamanı, Isparta'da festival zamanı. Her yıl geleneksel olarak düzenlenen Isparta Uluslararası Gül Festivali bu yılda coşku içerisinde gerçekleştiriliyor. Atatürk Anıtı'na çelenk sunumuyla başlayan festival etkinlikleri gül kortejiyle devam etti. Belediye önünden başlayan korteje Isparta Valisi Abdullah Erin, Isparta Belediye Başkanı Şükrü Başdeğirmen, protokol üyeleri ve çok sayıda vatandaş katıldı. Renkli görüntülere sahne olan ve mehteran takıma eşliğinde gerçekleştirilen kortejde vatandaşların üzerine gül suyu sıkıldı, gül yaprakları atıldı. Şehir adeta gül koktu. Ispartalıların yoğun ilgi gösterdiği korteje, Türkiye'nin dört bir yanından ve yurt dışından halk dansları toplulukları katıldı. Korteje hem Isparta'dan hem diğer illerden gelen klasik araç tutkunları da renk kattı.
Gül korteji sivil toplum kuruluşları, öğrenci grupları, motosiklet ve araç geçişleriyle devam etti.
Gece gündüz her anında yanımızda olan festivalimize renk kattılar. Hoş geldiniz.
Vali Erin ve Başkan Başdeğirmen korteje katılanları tek tek selamladı.
Alkışlarımız nerede?
Isparta'nın gülleri, Gökçay'ın bülbülleri. Ayazmada Gölcük'te eser durur yeller.
Uluslararası Gül Festivali'nin coşkuyla kutlandığını söyleyen Belediye Başkanı Şükrü Başdeğirmen, gül çiçeğine dair önemli açıklamalarda bulundu. Gülün Isparta için önemi büyüktür. Biz gül memleketiyiz dedi.
Hem şahsım hem belediyem adına saygıyla, sevgiyle selamlıyorum. Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Bu sefer festivalimiz bir başka güzel, bir başka coşkulu. Sizler o kadar güzel oldu ki, festival dediğim böyle olur işte. Bunlar hepsi sayenizde oluyor. Sağ olun. Isparta dışından, ülkemizin dışından gelen birçok misafirlerimiz. Onlara da ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Bizleri kırmadılar. Bu güzel festivalimize eşlik ettiler ve festivalimizin daha da güzelleşmesini sağladılar. Değerli hemşehrilerim, festival kortejini yaptık. Buradan sonra da sizlerle festival alanımız olan eski otogar olarak kullandığımız ve şimdi boşalttığımız alanda Terminal Camisi'nin yanında festivalimizi üç gün devam ettireceğiz. Sizlerle beraber bu güzel gülümüzü hem ülkemizin diğer illerine hem de ülkemizin dışındaki diğer ülkelere tanıtacağız. Amacımız Isparta'mızın bilinirliğini artırmak, Isparta'yı çok daha fazla tanınan bir hale getirmek. Bu amaçla mücadelemize devam ediyoruz. Isparta'mız dünyada gül ile anılan, gül ile sevilen bir şehir. Nereye gitseniz gül dediğiniz zaman Isparta akla gelir. O toprağın güzelliği, güneşin Isparta'ya dik inişi, iklimiyle, havasıyla sadece ve sadece Isparta'da yetişiyor.
yüz otuz yedi yıl önce hangi bilimsel araştırmayla Isparta'yı Türkiye'nin yedi yüz altmış bir bin kilometre kare alanının içerisinden seçerek buraya gönderen gücü bilmek lazım. Bunu mahalleli toplanır, kendi arasında toplar ve kendi arasında da damıtır. Bunu damıtırken törenler yapılır, eğlenceler yapılır. Çünkü gül kutsaldır, mübarek bir kokudur. Onun için bizler de bu gülün ne kadar kutsal ve mübarek olduğunu, bu diyarların ne kadar mübarek olduğunun da bilincindeyiz. Ayrıca gül dededen toruna kalır. O torun da yaşlandığı zaman kendi torunlarına bırakır. Bu memleketin çarşısı, sokakları gül. Dağı bağı gül. Seyrimde bir şehre vardım. Gördüm sarayı güldür güldür. Sultanının tacı tahtı, bağı duvarı güldür güldür. Gül alırlar, gül satarlar. Gülden terazi tutarlar. Gülü gül ile tartarlar. Çarşı pazar güldür gül. Sözlerimi çok uzatmak istemiyorum. Buradan sonra festival alanına geçeceğiz ve hafiften de yağmur yağmaya başladı. Sayın Valimiz de sizlere hitap edecek.
Gülün Isparta için bir simge haline geldiğini ve Ispartalıların da şehrin simgesine sahip çıktığını söyleyen Vali Erin ise bu kültür turizmini daha da ileriye taşıyacağız diye konuştu.
Sayın Rektörüm, çok kıymetli Başsavcım, siyasi partilerimizin çok değerli başkanları, temsilcileri, meslek kuruluşlarımızın başkanları, temsilcileri, kamu kurum kuruluşlarımızın görevlileri, hanımefendiler, beyefendiler, Isparta'mızın güzel ilin güzel insanları, hepinizi ben de öncelikle saygıyla, sevgiyle selamlıyorum. Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz diyorum. Bir festivale daha bizi ulaştıran Cenab-ı Allah'a şükürler olsun. Ardından yine bu Ispartalıların çalışkan, başarılı işlere imza atan Ispartalıların bir araya gelmek suretiyle kurduğu Gül Birlik var. O da başarılı bir girişimdir ve o Gül Birlik'le bin dokuz yüz elli dörtten bu tarafa da çok sayıda artık fabrikamız ve dünya piyasasına gülü, gülü ihraç eden, gül ürünlerini ihraç eden ve bu konuda marka olan bir şehir haline geldi. Kardeşliği, barışı daha da güçlendirmek için büyük bir gayret içerisindeler. Çok başarılı çalışmalar yapıyorlar. Bu çalışmalarda milletvekillerimizden, Ve hükümetimizden başta Sayın Cumhurbaşkanımız olmak üzere çok büyük destekler alıyor. Yakın zamanda başkanımız gitti, Sayın Cumhurbaşkanımızla da görüştü. Dolayısıyla bu alandaki kavgamız, çabamız, gayretimiz mutlak surette bu olmalı. Eğer yapmazsak önümüzdeki dönem içerisinde bunu yapan ülkeler bizim önümüze geçecekler. Buna müsaade etmemek lazım. Festivalin düzenlenmesinde çok büyük emekleri var belediyemizin. Belediye başkanımızın şahsında emeği geçen herkese teşekkür ediyoruz.